PhotoPlay izleyenlere merhaba, ben Nihat Karadağ. Bugün Avrasya Maratonu'ndayız. Avrasya Maratonu'nda K S iki ve Lensbaby'yi deneyeceğiz, test edeceğiz. Daha önce de Yedi Göller gezimizde kullanmıştık. O videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, güzel bir objektif, etkisini birazdan göreceksiniz. Sağa sola dönüyor. Böyle hani istediğin yere böyle net bırakıyorsun. Burayı çekeceksin ya. Sağ köşeyi net bırakıyorsun. Etrafı fulllaştırıyorsun falan. Şöyle oynatabiliyorsun. Çekelim mesela.